Ayıp ya. Gel hadi canım, gel hadi çek Allah'ını. Ahmet'im haber yap geldiler. Buradan elbise var ne? Buradan ta payemliyim. Ana. Ha, ha. Sizin dedeler. <laughs> İçeride oturuyorduk. Bir yol yatağa çalıyor bizi gariyoloya. Bir yol zobaya çalıyor. Valla pencereye düştüm. İkimiz de pencereye oturarak devrilirse duvar suyuyla giderik dedim. Bir taraf kurudu, yandı. Öyle öyle yan. Yarısı yan. Yarısı çürük. Ulan yok şeyim o da bile. Bayram Halil'in, Hübke Şahmed'in iki ev var orada. Orada mı oturuyorlar? Ya bizim bölgümüze küçük karşı gelemezdi. Birinin avradı birine karşı gelemezdi. Altı kardeşin emmim gülüm. Cemal rahmetliğine ne olak oğlaklar şuraya kine gelmiş. Hüsnü emmim Cemal Muhammed ne diyorsun emmi? Kılçık. çık. <laughs> <Gözünü> çıktı mı? Oh. <laughs> <laughs> ya emmi vardıysa ya 5 beş altı kelle ye canını sevdiğim varıyorum. Ama babam ben bizi oğladı. Camalı tuttu bir kaç tane ona attı beni oğluyor. Ta güneyin başında tuttu beni. Ta şu güneyin başında. Yok ya. Ulan bizi yere çalıyor ya. Ya böyle de eski adamlar ya. Akıl ne güzel ya. Eski adamlar tehlikeliymiş Ulan ya. Ulan altı korkumdan ya. Aba. Bana yere çaldı beni ya. Çocuk ya. Ulan olur mu çalınır mı ya. Ulan 12 yaşında çocuk bizi vurdu yere Şimdi. çalıyor. İnsana e ikisi latmadın mı? Hasan'a karşı geldin. He. Evin oğlum. Un, Unutmamışsın <laughs> ama oğlum. He. Unut. İki tane sille bana. Büyükümüz. Ellerine sağlık He. ellerine. Sakı vardı ya. Evet. Birinin avradı birini tutur diyemezdi ya. Sülale böyleydi. Yoldu, ne oldu? Ne oldu? Çobanla kurt mu vurduk ya biz? Kurt mu var? Ya kurtlar. var, kurt Şuraya ver hele. onun yani tutun. Yeter. <laughs> <laughs> evet. Aman. Ha şey ne o? Atasını tutturma. Aman canım burada var <laughs> ya şimdi... Yürü yürü yoldan yürü. İmişe gidemiyor. Yok hoşa gidiyorum da. İmişe bel kağıdı. Allah ben dayandım. Bacağım çok ağır. Allah'ım. <laughs>